Fars Körfezi'ndeki Arap devletler başta olmak üzere bazı Arap devletlerin Filistin davasına ihanet ettikleri ve Filistin'i sattıkları söyleniyor. Peki rakamlar ve belgeler ne söylüyor? Raporlara göre A B D Hazine Bakanlığı diyor ki Fars Körfezi ülkelerinin A B D piyasasındaki yatırımları iki bin on yedide yaklaşık altı yüz on bir milyar dolardan iki bin yirmi dörtte yaklaşık bir trilyon dolara çıktı. Yani Amerika'daki hisse senetleri, tahviller ve borç piyasasındaki yaşanan her dalgalanma doğrudan Arap ülkelerinin cebine etki ediyor. E, asıl kazanç oradaysa Tel Aviv'e gerçek baskı demek, karar verici için şahsi risk demektir. Trump'ın Suudi Arabistan ve diğer ülkelere yaptığı seyahatlerle birlikte Silikon Vadisi yöneticileri masaya oturdu. Suudiler Nvidia'dan yapay zeka çipleri alımını ilerletti ve büyük yatırımlar Amerikan teknoloji şirketlerine yöneldi. Google ve Nvidia'nın da İsrail'in güvenlik gözetim projesinde rol alan aktörler olarak adı tekrar tekrar anılıyor. New York Times Emirlikler'de ard arda iki anlaşma gerçekleştirdiğini yazıyor. Bunlardan biri Şeyh Tahnoun bin Zayed'e bağlı grupların Trump ve Witkoff aileleriyle ilişkili World Liberty Financial adlı kripto para projesine iki milyar dolar para enjekte etmesi. İki hafta sonra ise Beyaz Saray'ın önemli bir bölümü Tahnun'un denetimindeki G kırk iki için öngörülen Birleşik Arap Emirlikleri'nin yüz binlerce ileri seviye yapay zeka çipine erişimine onay vermesi. Aynı zamanda Guardian bir anlaşmadan söz ediyor. Bu anlaşma Emirliklerle Abu Dhabi'de Amerikan şirketleriyle işbirliği içinde A B D dışındaki en büyük yapay zeka kampüsünü inşa etme izni veriyor. Yıllık beş yüz bin Nvidia çipine erişim sınırına kadar. İşte bahsettiğimiz teknolojik merkez kurma budur. Sermayenin, çipin ve bulutun bağlanması. Sonuç açıktır. Çin ile rekabet de ayrı bir mesele. Batı Asya'nın Çin ile rekabet için bir teknoloji üssüne dönüştürülmesi öngörülüyor. Pekin'e yönelik çip yaptırımları Fars Körfezi'ndeki bu teknolojik merkez kurmadaki rolünü daha da belirgin hale getirdi. Yani eğer bu bölgeden, özellikle de Gazze kıyılarından Akdeniz'e bağlantı sağlanırsa teknoloji projeleri için jeoekonomik bir avantaj ortaya çıkacaktır. Muhtemelen bu yüzden Katar gibi doğrudan A B D'nin koordinasyonuyla İsrail'in saldırısına uğrasalar bile yine de sert bir tepki, siyasi veya ekonomik davranış değişikliği ve benzeri görülmeyecektir. Wall Street'e kilitlenmiş sermayeler, Amerikan teknoloji şirketleriyle doğrudan bağlar, Akdeniz'e bağlantı projeleri hepsi şunu gösteriyor. Maalesef günümüz dünyasında petrol, ticaret ve teknolojinin kaldıraçları dışa bağlandığında müzakere masası adalet ve insanlık masasından öne geçiyor. Ve bu dünyanın uyanık vicdanlarının asla kabul edemeyeceği bir şeydir.